Vardı şimdi söyledim mi?
Hadi sayıyorum. Benim kadersiz arkadaşım, üzülme. Ben ebeyim.
Evet.
Ya o zaman kesin
Hayır ben ebeyim ben. Kadersiz arkadaşım, üzülme.
Boş ver kadersiz arkadaşım.
Üzülme.
Biraz Servet'i ararsam bir ay konuşmam seninle.
Sen ara diyordun.
Hayır boş ver ya. İstemiyorum ben. Sevmiyorum ya artık istemiyorum.
Önüm arkam sağım solum bir şey saklamana be. Ne dedeler var bak.
Arda abi.
Al sana dede.
Yamaz ki. Ki. Ki.
Ah ah.
Allah ekber. Arda abi yapma.
Öykü de kimden hoşlanıyor biliyor musun? Söyleyeyim mi? Biliyorsunuz belki.
Doruk'tan.
Ee, vaka vaka ee, ee.
Ben oraya gelebiliyor muyum? Ama geleceğim, bekle.
Var ya görmen lazım.
Sen oynamıyor musun?
Ya beni neden terk etti? Ya Yağmur için ya da Doruk için.
Gelemezsin.
İkisinden biri.
Sen oynamıyor musun?
Oynamıyorum.
Ya Arda abi. Hayır. Allah.
Sabah.
Son şansımı deneyeyim ya. Öyküyle ikimiz için.
Hayat. Dene de bana şuradan peçete çıkar, yoksa görmek istemeyeceğim bir şey olacak. Ben mi ebeyim yalın? Yalın. Sana bağlamayacağına göre. Ay. Ah. Ah, bu arada beş lira için teşekkür ederim.
Hani.
Verdin ya, teşekkür ederim. Şimdi sayayım bir daha.
Olur. Ama bu sefer çok az saniye yapalım. Ya on saniye.
Ya saçlarımı düzelttirmem lazım. Uzun saça bakamıyorum.
Abi ya.
Keşke yalın gibi olsa saçlarım ya.
Yo benimkiler var.
Abi ben zaten şeyden hoşlanıyorum. Vardı bir tane.
İşte ben taç takıyorum o yüzden.
Görkem'den hoşlanıyorum. Bunu tüm
Arda
Aa hayat, kimseden hoşlanma sen.
herkes biliyordu.
Arda abi.
Önüm arkam sağım solum ses saklamana be. Ne olur kimseden hoşlanma.
Neden?
Arda abi.
Önce telefon işini çöz.
Arda abi. Beni yakalayamaz ki. Neredesin? E, gelme gelme gelme.
Nasıl geldin oraya? Buradan kaçsan sobelerdin ha. Sobe. Bir şey oynayacağım mı Yasmin, istiyor mu? Ha? İstiyor mu?
Hayır. Kaç kere hayır diyeceğim.
Tamam tamam. Sen bir şey istiyor musun Rüya? Bir daha sayıyorum.
Aha.
Geldim.
Ara sıra şeker alabiliriz değil mi oradan?
Alabilirsin yok.
Yeriz.
Bir de öyle hızlı sallayamam.
Arkadaş, bu turdan sonra arkadaşlarıma şeker dağıtabilir miyiz birer tane?
Hangi arkadaşlar? Hayır.
Olmaz mı? Tamam o zaman için.
Sadece üç kişi.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam aramız. Tamam. Doğru ya, pahalı olduğunu unuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Pahalı şeyleri yemeye alışmamışız ki. Önüm, başlayayım mı? Önüm, arkam, sağım, solum, sola saklan ben. Doğru ya. Ama çok güzelmiş var ya. Ben sana niye diyorum zengin olalım diye. Bu nimetlerden faydalanmamız lazım yaşıyorken. Çok güzel. Vallahi ya.
Güvenli bölge tutun.
Vay!
Güvenli bölgeye çık. Ben abi döndü.
Hayat döndürür müsün ya şimdi?
Dur ben de döneceğim.
Hayat döndürsün seni, tamam mı? O çok kuvvetli o.
Tamam bir de tutundum.
Tamam bekle.
Çıktım çıktım çıktım. Haydi abi çık. Hadi. Çıktım dermişim. Arda abi. Allah be.
Emekli maaşları çok değil mi?
Ne?
Çok emekli maaşları.
Yani çok.
Eğer iyi harcarsan çok aslında bizim insanlarda şöyle bir şey var. Beğenmiyorlar maaşları. Ama maaş var.
Evet. Bir de emekliler şimdi çok oluyor, biriktiriyor.
Allah'a çok şükür. Ama beğenmiyorlar. Yarın.
Şimdi emekliler şimdi çok dışarıda yemek falan yemedikleri için
E, e, gitsin evde yesin o kadar da bir şey olmaz yani.
işte o yüzden para çok birikiyor ve çok oluyor.
Senin deden iyi harcıyor işte. Sonra maaş beğenmiyorlar.
Baba sen de niye kaçtın?
Evet.
Ay sevmedi ya.
Demek ki senin deden diye iyi harcıyor.
Yani.
Ha. Bazı emekliler de maaş beğenmiyor.
Ya
Ha kendin öldür o zaman.
Sabah.
nereye saklansam?
Şimdi bak o kadar deprem oldu, görüyor musun? Devlet o kadar para ödeyecek. Devam edelim mi?
Evet.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Önüm arkam sağım solum sana sakla beni be. <laughs> Vaa! Yakalayayım mı seni? Ya! Bravo. Hala YouTube kanalımı takip ediyor musun?
Ne diyorum? Beğenilerde.
Ya beğeni önemli değil ya. Neyse. Ee, sadece canlı yayın açamıyorum.
Niye?
Yasaklandım.
Ana. Nasıl yasaklandı?
Çocuklarla canlı yayın açtım. İkinci kez YouTube izin vermedi. Yasakmış.
Nasıl ya? Artık.
Çocuklarla canlı yayın açılmıyormuş.
Ana.
Evet.
Niye?
Ay, yasak.
Bana ne? Kötü örnek değil ama.
Değil evet. Neyse devam edelim mi?
Evet.
Keşke YouTube'da öyle düşünse ama bir kanal daha açacağım, tamam mı? O kanalda da deneyeceğim bakayım.
Ben daha sonra tüm videolarını izlemedim. Onlara abone olacağım.
Gerek yok. Bir kanal daha açacağım arkadaşlar. Daha ismini koymadım. Ondan sonra onda da deneyeceğim.
Olmadı artık.
Bakalım hayırlısı.
Birazdan paintball molası vereceğim ama şimdi değil.
Devam edeceğiz yani. Bir, iki. Evet Rıfat geldi. Gel Rıfat.
Hangi bir parça? Ben bakıyorum.
Hayır hayır sen oyna. Sesinden tanıdım.
Arda abi ben saklandım.
Önüm arkam sağım solum sen sakla beni be. Gel bakalım. Yalnız ben seni öyle bilirim.
Edebilirsin. Güvenli bölge.
Oynuyor mu Rıfat?
Evet.
Bu tır bitsin alacağım seni. Rıfat bu tır bitsin alacağım seni, bekle.
Üç tane görünmezlik var. Bu yavaş alıyor ama ya.
Vallahi o benden daha kuvvetli. Bekle.
Güvenli bölgeden çıktım.
Ya Arda niye dövüyorsun beni? Ya ya. Neyse Arda biraz da boşa gel. Hayır. Hayır. Hayır.
Ya. Tamam şimdi Rıfat girsin. Rıfat gir. Oyunu anlatacağım.